Yatırım fon ve ortaklıklarının kazançlarına ilişkin istisna, Kurumlar Vergisi Kanunu'nun beşinci maddesinin bir de bendinde yatırım fon ve ortaklıklarının elde ettikleri kazançlara ilişkin kurumlar vergisi istisnası düzenlenmiştir. Buna göre Türkiye'de kurulmuş olmak kaydıyla, menkul kıymetler yatırım fonları veya ortaklıklarının portföy işletmeciliğinden doğan kazançları, portföyü Türkiye'de kurulu borsalarda işlem gören altın ve kıymetli madenlere dayalı yatırım fonları veya ortaklıklarının portföy işletmeciliğinden doğan kazançları, girişim sermayesi yatırım fonları veya ortaklıklarının kazançları, gayrimenkul yatırım fonları veya ortaklıklarının kazançları, emeklilik yatırım fonlarının kazançları, konut finansmanı fonları ile varlık finansmanı fonlarının kazançları, kurumlar vergisinden istisnadır. Yatırım fon ve ortaklıklarının kazançlarına ilişkin istisna, Kurumlar Vergisi Kanunu'nun beşinci maddesinin bir de bendinde yatırım fon ve ortaklıklarının elde ettikleri kazançlara ilişkin kurumlar vergisi istisnası düzenlenmiştir. Buna göre Türkiye'de kurulmuş olmak kaydıyla, menkul kıymetler yatırım fonları veya ortaklıklarının portföy işletmeciliğinden doğan kazançları, portföyü Türkiye'de kurulu borsalarda işlem gören altın ve kıymetli madenlere dayalı yatırım fonları veya ortaklıklarının portföy işletmeciliğinden doğan kazançları, girişim sermayesi yatırım fonları veya ortaklıklarının kazançları, gayrimenkul yatırım fonları veya ortaklıklarının kazançları, emeklilik yatırım fonlarının kazançları, konut finansmanı fonları ile varlık finansmanı fonlarının kazançları, kurumlar vergisinden istisnadır. Menkul kıymetler yatırım fonları ve ortaklıkları ile portföyü Türkiye'de kurulu borsalarda işlem gören altın ve kıymetli madenlere dayalı yatırım fonları veya ortaklıklarının sadece portföy işletmeciliğinden elde etmiş oldukları kazançlar kurumlar vergisinden istisna olmakla birlikte bunların dışında kalan diğer yatırım fon ve ortaklıklarının ise tüm kazançları kurumlar vergisinden istisna olacaktır. İstisna uygulaması açısından genel olarak fon veya ortaklık portföyünde döviz ve dövize endeksli kıymetlerin bulunmasının herhangi bir önemi bulunmamaktadır. Bununla birlikte Türkiye'de kurulan ve portföyü de Türkiye'de kurulu borsalarda işlem gören altın ve kıymetli madenlere dayalı yatırım fonları veya ortaklıklarının portföy işletmeciliğinden doğan kazançlarının kurumlar vergisinden istisna edilebilmesi için fon portföyünün en az yüzde elli birinin devamlı olarak Türkiye'de kurulu borsalarda işlem gören altın ile altına dayalı sermaye piyasası araçlarına yatırmış fon ve ortaklıklar altın fonu veya ortaklığı, Türkiye'de kurulu borsalarda işlem gören altın ve diğer kıymetli madenler ile bu madenlere dayalı sermaye piyasası araçlarına yatırmış fon ve ortaklıklar ise kıymetli madenler fonu veya ortaklığı olarak kabul edilecektir. Öte yandan menkul kıymetler yatırım fon ve ortaklıklarının iki bin altı iki bin yirmi yılları arasında elde edecekleri kurumlar vergisinden istisna kazançlar gelir vergisi kanununun geçici altmış yedinci maddesinin sekiz numaralı fıkrası, diğer yatırım fonları ve ortaklıklarının emeklilik yatırım fonları hariç kurumlar vergisinden istisna kazançları ise Kurumlar Vergisi Kanunu'nun on beşinci maddesinin üç numaralı fıkrası uyarınca tevkifat kapsamındadır. Söz konusu kazançların kurumlar vergisinden istisna olması tevkifat uygulamasına engel teşkil etmemektedir.